Zilhicce ayında ve Arefe gününde oruç tutmanın fazileti nedir? Tabi Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutmak müstehap kabul edilmiştir. İsteyen tamamını tutabileceği gibi bunun birkaç gününü de oruç tutabilerek bir Müslüman geçirebilir. Zilhicce'nin 9. günü olan Arefe gününün de dinimizde önemli bir yeri vardır ki Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam bugünü oruçla geçirmeyle ilgili olarak Arefe günü tutulacak orucun önceki ve sonraki senenin günahlarına kefaret olacağını Allah'tan ümit ediyorum buyurmuşlardır. Müslümanların bugün de oruç tutmaları faziletlidir, sevaptır. Çünkü Ebu Katade radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ona Arefe günü tutulan orucun fazileti sorulduğunda şu cevabı veriyor. Geçmiş bir yılın ve gelecek bir yılın günahlarına kefaret olur diyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Arefe gününün tabi bazı özellikleri var. Bu mübarek gün nedir? Arefe günü en faziletli zaman dilimlerinden Yüce Rabbimizin birisidir. Bugün senenin en hayırlı, en faziletli, üstün günüdür. Bugünün üstünlüğü nedir? Hacıların Arafat'ta vakfe yaptığı gündür. Vakfe, haccın en önemli rüknü olduğu için Arafat'ta yapılan samimi dualar da ne oluyor? Kabul görüyor. Bir diğeri Kur'an-ı Kerim'in en son inen ayeti olan Maide suresinin 3. ayeti. İşte bugün size dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'a razı oldum ayeti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Arefe gününde Arafat'ta indiriliyor. Bir başka özelliği, bir başka güzelliği bugünün. Bir diğeri rivayetlerde Arefe günü tutulan orucun az önce de ifade ettik, geçmiş ve gelecek senenin günahlarına kefaret olduğu bildiriliyor. Bu fırsatta insanın ömründe her zaman yakalayamayabilir. Kim bilir bir dahakine belki bir dahaki bayram Arefe gününe yetişeceğiz, yetişemeyeceğiz. Rabbimiz biliyor. Bugün de yapılan dua da en üstün, kabul olması en çok umulan duadır. Nitekim Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam en hayırlı dua Arefe günü yapılandır buyurmuştur. Bizler de elhamdülillah bugün de çokça dua edeceğiz inşallah. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem belirttiğine göre günler içinde de Allah'ın cehennemden kullarını en çok azat ettiği gün yine Arefe günüdür. Bugün de tevbe istiğfarı bırakmıyoruz. Çokça Rabbimizi tevbe istiğfar ederek yöneliyoruz. Ona iltica ediyoruz. Bir diğeri de teşrik tekbirlerinin bugün sabah namazının farzıyla birlikte inşallah başlaması. Rabbim bugünün feyzinden, bereketinden bizleri istifade edebilmeyi nasip müyesser eylesin.